Buradaki e, profesyonel sayısı ne kadar artarsa o ölçüde aslında başarıya ulaşılıyor.
Hatta şey derler, e, bu tür meclislerde e, iki, en az iki kişi dışarıdan profesyonel uzman yer alması gerekir.
Çok doğru, çok doğru. En az iki kişi.
Ve eşit söz sahibi olması lazım ayrıca sanırım e, aile bireyleriyle.
Evet,
Böylece denge oluşturulur.
kesinlikle. En az iki. Yani bu daha da arttırılabilir.
En az iki tabii.
İşte beş kişilik bir yönetim kurulunda en az iki profesyonel dışarıdan e, sektörün e, önde gelen, e, işi bilen kişilerinden oluşan e, bir destek mutlaka çok daha farklı katkı bul- e, yapacaktır şirkete.
Evet. Hatta bu konuları da belirleyecek olursak, yani kurumun hayatı hayatta, ayakta kalması için belirli konular vardır.
Hı hı.
Ee, mesela finans konuları herhalde bu uzmanları da o konudaki uzmanlığa sahip kişilerden seçerler diye düşünüyorum.
Aynen. İstersen burada e, sektörün içindekilere bir kulak verelim.
Evet, çok iyi fikir. Bakalım bir.
Hiçbir fikrim yok. Aile şirketim yok ki.
Peki, teşekkür ederim. <laughs> Aile şirketi olmayınca.
Gerçi bunları bilmek için aile şirketinin olmasına gerek yok herhalde ama internetten araştıracağım.
O yabancılar araya girdi mi başlarlar ihtilaf. İhtilaf yani çetme başlarlar. Söyle. Araları açılır yani birbirlerini çekemezler, birbirlerini şey edemezler. Yabancılar girdi mi araba araya <laughs> maalesef oluyor böyle şeyler yani. Aile şirketi var ama benim bildiğim firma, evet aile şirketidir. Döner çoluk çocuğunu evlendirir, o da girer orada. Bu defa başlarlar.
Bilemem.
Peki aile şirketindeki en büyük sorunlar nedir sizce? Onu biliyor musunuz?
Sorun çok aile şirketinde.
Mesela sizin bir aile şirketiniz var diyelim. En büyük sıkıntı nedir sizce? Ne olabilirdi?
Vallahi aile şirketinde şimdi şu andaki sıkıntılar aklıma gelmiyor ama sıkıntı çok ailede.
Yani ailenin içerisindeki bireylerin bunu iş yaşamına tart- e, taşıması belki büyük bir sıkıntıdır.
Gayet tabii.
Evet, tabii e, şirketin veya kurumun içerisinde profesyonellerin olması e, kurumsallaşma için yeterli değildir. Yani olması şart tabii, güzel bir şey.
Şart ama gerçekten öyle. Yani profesyonellerin artık şirkette yer, yer alıyor olması e, tek başına kurumsallaşma ifade etmez tabii ki.
Yeterli değil. Hı hı,
Çok daha farklı kriterler gerekiyor bunun için.
hı hı.
İşte iletişimcisin sen aslında.
Evet.
Biraz o bakış açısıyla bir şeyler söylemek ister misin?
Ee, oraya da geleceğim. Ondan önce şey e, demek istiyorum. Çoğu zaman örneğin kurumsallaşma çabasında olan kuruluşlara bakıyoruz ve kurumsallaşmayı e, kural getirmeyle karıştırıyorlar.
Hı hı.
E, kural getirip işte e, hantal, evet, hantallaştırıyorlar aslında kurumsallaştıracaklar diye.
Hantallaştırma. Hı hı.
E, yani kurumsallaşma içerisinde e, önce işte bu kurumsal kültür ve kurumsal değerler, yani bütün çalışmaların bir ortak başlangıç noktası olması lazımdır.
Evet.
Bunlara değerler diyoruz.
Hı hı.
Ee, Eğer kurumun değerleri güçlüyse ve tüm çalışanlar ve bu kuruluşun e, oluşturulmasındaki girişimciler bu değerlerde hemfikirse ve bunu hissedip yaşıyorlarsa zaten bu bütün çalışmalarına, iletişime dair yansıyacaktır.
Hı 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 hı.
Bu kurum içi iletişime, kurum dışı iletişime, ya atacakları adımlara, üretimde ve işte herhangi bir girişim adımı atacaklarsa hepsine yansıyor tabii ki.
Değil mi? Sonuçta e, iş yine bir bir şekilde dönüp dolaşıp aradaki e, iletişime geliyor. Yani eğer doğru kanallar söz konusuysa işte yatay ya da dikey iletişimden bahsediyorum burada.
Gerçekten. Hı. Yönetim yapısıyla ilişkili tabii ki.
Tabii yani yönetimin e, çalışana nüfuz etmesi anlamında ya da çalışandan gelen doğru bilgilerin yönetime aktarılması anlamında çok daha önem teşkil ediyor işte bu profesyonelleşme.
Evet, şimdi aklıma şey geldi. Geçen hafta biliyorsun Kıbrıs Gazetesi'nin ekonomi ekinde bu konularla ilgili yazıyorum ben, iletişim konularıyla ilgili.
Hı.
Bu haftaki yazı orkestrasyonla ilgiliydi.
Orkestrasyon. Orkestra şefiyle ilgili bir şey.
Orkestrasyon. <laughs>